Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine BS videosu arkadaşlar yine karşınızdayım. Yani Brawl Stars videosu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar dışarıda Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Değişiklik olsun diye arkadaşlar dışarıya çıkayım dedim. Orada video çekeyim dedim arkadaşlar. Değişiklik yapmak istedim. Neyse arkadaşlar, oyunda biliyorsunuz yeni sezon geldi. Yeni mücadele falan geldi arkadaşlar. Ona bakacağız. İşte arkadaşlar Brawl Pass'e iki tane kutularımız var. Büyük ve küçük kutularımız var. Onu açacağız arkadaşlar. Dükkanda bakalım teklifler var da bu arada arkadaşlar yeni kostümler gelecek. Hatta geldi bile arkadaşlar. Squeak avcısı Gale geldi. Bir de arkadaşlar B800 Bo geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu Bull'la arkadaşlar bayağı bir değişik arkadaşlar. Pardon, ben galiba arkadaşlar az önce yanlış okudum. Yani B800 Bull arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu kostüm yani biraz değişik yani arkadaşlar. Yani Bull şu anda arkadaşlar bu kostümün arkadaşlar özelliği bence şöyle arkadaşlar. Bull yarı robot yarı arkadaşlar insan arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten arkadaşlar böyle gözüküyor. Size görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar alacağım videoya başlayalım çünkü benim arkadaşlar ekran sürem maalesef en gıcık olduğum şey. Neyse hadi bakalım arkadaşlar kutuları açamam ama açmadan önce şöyle kod yazalım arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı? BFA kodunu şöyle yazayım. Ay yanlış yazdım bir saniye. Ay şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar BFA şansına bir kutu açılımı yapacağız. İki tane kutumuzu açalım arkadaşlar. Şimdi hadi inşallah bir karakter. Hadi lan karakter. Hadi karakter. 82 dakika bir tık ama artık vermeyecek ya. Hadi lan bari bundan ver lan. Bari bundan ver. Arkadaşlar ben şu Supercell valla çok gıcık oluyorum. Hiç karakter vermiyor ya. Vallahi billahi arkadaşlar ve bu arada arkadaşlar mücadeleyi de bir maç atalım sizce. Bence arkadaşlar atalım. Bence güzel bir mücadeleye benziyor. Arkadaşlar bu mücadeleyi kazanırsak ve 4 tane hakkımız var. Hadi bir maç atalım dakika kupa kaybediyor muyuz? Yok kaybetmiyoruz sanırım ama ben düşük kupa alacağım arkadaşlar. Ya da düşük kupa alayım mı almayayım mı bilmiyorum ama bence bir arkadaşlar biz Lou ile bir deneyelim şansımızı. Olmazsa bu çift hesaplaşmaymış. Bir dakika bir saniye. Ana bu çift hesaplaşmaymış. Ama ben yani arkadaşlar düşük kupa seçtim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar az kupa kaybederim. Neyse devam edelim. Ben arkadaşlar kupa kaybediliyor muydu? Kaybedilmiyor muydu arkadaşlar? Onu unuttum vallahi ama sanırım arkadaşlar neyse hatırlamıyorum. Sanırım kaybediliyordu arkadaşlar ama hatırlamıyorum. Neyse devam edelim biz maçımızı. Aha, abi git abi ama ya. Abi dayan kardeşim. Epimo dayan. Epimo kaç. Epimo dayan kardeşim. Dayanırsın, sana güveniyorum. Hadi 5, 4, 3, hadi 3, 2, 1 ve geldim kardeşim benim Epimo'cum benim. Böyle gel lan ana öyle. Yük benim de kardeşim yedi bir saniye. Şu arkadaşlar ultimi basayım. Tamam arkadaşlar Biz şimdi buradan nasıl çıkacağız? Sonra arkadaşlar para var arkadaşlar, ben sıkıştım burada. Vallahi bile ben sıkıştım. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Çıkma şansım hiç yok. Abi öleceğim ben. Abi öleceğim ben. Hayır. Ölmeyeceğim. Hayır. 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 Tamam gel. Tamam. Tamam. Hadi lan öldürsün. Ultini. Hadi lan bir vuruşta yap. Bir vuruşta. Hadi. Adamsın, kaç. Ultini bas. Ultini bas. Abi mal mısın? Niye oraya basıyorsun ya? Evet tamam, Allah'tan ölmedin de onu şükret. Neyse. Arkadaşlar doğduk şöyle. Abi Dynamike sinir oldum ben. Gel lan buraya. Bir saniye arkadaşlar, ben onu alamam çünkü 8 yüklü. Ve aksesuarı da var arkadaşlar. Ve arkadaşlar bayağı bir güçlü Dynamike. Neyse ben şimdi yükünü... Ay. Abi oha ama. Neyse üçüncü olduk arkadaşlar. Sorun değil. Ne üçüncü olunca şey kazanamıyor muyuz ne? Arkadaşlar bir saniye. Üçüncü olunca kazanamıyor muyuz ya? Birinci olmamız mı gerekiyor? Evet. Sanırım, evet arkadaşlar sanırım bu, evet arkadaşlar birinci olmamız gerekiyormuş. Ben sanıyordum arkadaşlar üçüncü falan olduğumuzda kazanıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz normal maçlarda, normal hesaplaşma maçlarında öyle oluyor. Üçüncü olunca kazanıyorsun. Ama arkadaşlar bu mücadelede öyle değilmiş. Onu öğrendim ben arkadaşlar. Neyse biraz güçlü karakter alalım arkadaşlar. İlk kupa kaybettik mi kaybetmedik mi onu göremedim. Evet arkadaşlar hadi bir Lula bir maça daha girelim. İnşallah kaybetmeyiz arkadaşlar. Halen kaybetmeyeceğiz bu maçı. Edgar güzel. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ya ben diğer maçta aksesuarım varmış arkadaşlar. Ben onu unutmuşum, bir gücüm de varmış arkadaşlar. Onu görmedim ben. Onu baksaydım normalde kazanırdım maçı bile Leon'u. Leon dedik aha ben bak abi korktum evet Leon'dan arkadaşlar, o gerçek Leon'dan evet. Değilmiş zaten, neyse. Şöyle kutuları açalım. Şöyle arkadaşlar şöyle kutuları. Bir de arkadaşlar ben aksesuar kullanmıyorum çünkü az önceki maçta kullanmayı unuttum ben arkadaşlar. Neyse. Neyse devam edelim. Hadi aha gelin oraya. Bir saniye. Güzel arkadaşlar, bence biz bu maçı kazanırız arkadaşlar. Çünkü 9-3 olduk. Biz bu maçı kazanırız bir saniye. Ekonomi Punch gel lan buraya. Ekonomi. Bir saniye arkadaşlar. Gel lan buraya. Abi ben kime de alacağım şimdi? Şey de alayım önce. Gel lan buraya. Bir saniye. Gel lan buraya Ekonomi. Abi ben kime de alacağım? Aha Mr. P. Gel lan buraya. Hadi lan. Abi hadi. Ay. Edin gidip yardım et. Heh. Oh, kurtuldum arkadaşlar. Bir saniye. Gel lan buraya. Gel lan. Gel. Aksağa basacağım arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel sıkıyorsa. Sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa abi. Abi arkadaşlar oldu. Lan şimdi. Kaybettik maçı ve kaybettik. Oh, kaybetmeyecek. Ne? Oh arkadaşlar Allah'tan takım arkadaşım varmış. Hadi lan atlasana. Heh. Hadi lan öldürsün. Hadi ne? Adam hadi. Koş Edgar, yaparsın kardeşim. Sana güveniyorum. Abi hayır. Hayır ölme ölme. Ama yani onu alsın. Gel ama. Arkadaşım. Abi Hadi bakayım, adamsın be. Sonra bir birinci olduk be. Sonra bir birinci olduk be. Sonra bir birinci olduk be. Şöyle arkadaşlar ödüllerimizi alalım. Ne geliyor? O 10 tane elmas güzel. Ve 8851 tane yıldız puanımız oldu ve arkadaşlar bu arada ben 10.000 yıldız puanı olunca arkadaşlar ben şey kostümünü alacağım arkadaşlar. Beyaz Mega Ball kostümünü alacağım. O yüzden arkadaşlar ben yıldız puanımı hiç veya harcamayacağım. Direkt bekleyeceğim arkadaşlar. Beyaz Mega Ball'ya. Arkadaşlar ve ben BİM'i 15 rütbe yapacağım arkadaşlar ve hem biliyorsunuz arkadaşlar 15-20 rütbe falan yapınca yıldız puanınız arkadaşlar çoğalıyor. Ben de onu bekleyeceğim arkadaşlar ve beyaz Mega Boy'u alacağım. Arkadaşlar inşallah biriktiririz ve alırız beyaz Mega Boy'u. Neyse bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar şimdi diğer videoda hepinize hoşçakalın. Kendinize bakın ve bay bay.